Sevgili misafirler, hanımefendiler, beyefendiler ve çok kıymetli çocuklar. Kozoğlu ve Buldu aileleri adına hepinize hoş geldiniz diliyorum. Abi alkış az, ben nikah kıymam. Sevgili misafirlerimiz, nikah akdine başlayacağız ama çiftimiz çok heyecanlı. Şahitlerimizi davet etmeden önce güçlü bir alkış istiyorum. Evet. Evet doğru, makine var, balonlar var. Biraz zor oluyor alkış yapmak. Öncelikle gelin hanımın e, şahitlerini güçlü alkışlarla davet ediyorum. Sevda İçin hanımefendi. Damat Bey'in e, şahitlerini rica ediyorum. Sevgili Sarp Apak beyefendi. Hazır mıyız? Efendim sizler hazır mısınız? Evet, sizler hazırsanız biz de hazırız diyelim ve e, nikah akdimize başlayalım. Çiftimiz evlendirme memurluğumuza başvurmuş ve evlenmeleri için herhangi bir yasal neden görmemişiz ve evlenmeleri için sizler ve bizler buraya toplanmışız. Sizlerin huzurunda çiftimizi tanıyarak nikah akdine başlıyorum. Gelin hanım, çok hızlı bir şekilde istiyorum. Adınız, soyadınız, anne adınız, baba adınız ve tuttuğunuz takım.
Duygu Kozoğlu, Aysel Ertuğrul, Galatasaray.
Damat Bey, adınız, soyadınız, anne adı, baba adı ve tuttuğunuz takım.
Onur Buldu, Ayde, Sabri, Beşiktaş.
Evet, şahitlerimizi tanıyalım.
Sevda İlçin, Beşiktaş. Beşiktaş.
Baştan alıyoruz tekrar. Efendim sizi tanıyalım tekrardan.
Sevda İlçin, Beşiktaş.
Alkış. Efendim sizi tanıyalım.
Ee, Kerim Sarp Apak, Beşiktaş.
Efendim Mustafa Bozkurt, Beşiktaş. Beşiktaşlar buluştu. Hanımefendi de yakında doğru yolu bulacak inşallah. O halde başlayalım. Sevgili Duygu Kozoğlu. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, Beşiktaş maçlarında, eşiniz evde PlayStation oynarken, muzurluklar yaparken, onu her zaman seveceğinize, her zaman böyle güzel bakacağınıza, ona iyi bir eş olacağınıza evet diyor musunuz?
Evet.
Sevgili Onur Buldu, sevgili Duygu Kozoğlu'nu iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, Milano'da Paris'te, Bodrum'da Çeşme'de, dünyanın dört bir tarafını gezerken ona eşlik edeceğinize, evde onunla birlikte mutfağa gireceğinize, giriyor mu?
Yemeğe giriyordur, yemeğe.
Evet. Onun hazırlamış olduğu yemekleri afiyetle yiyeceğinize, hayatın zorlu yollarında onunla birlikte olacağınıza, onu çok seveceğinize evet der misiniz?
Ölüm bizi ayırıncaya kadar evet.
Efendim sizler şahitlik eder misiniz?
Evet şahidim.
Evet şahidim. Sağ olun.
Efendim sizler şahit misiniz? Ya biz de şahidiz. O zaman ben de bu güzel çifti Beşiktaş Cumhuriyeti'nin bana verdiği yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Efendim henüz bitmedi. Henüz bitmedi. Asıl iş burada. E tabi heyecan var. Ne demiştik az önce? Heyecan olmadan nikah kıymıyoruz. E, daha defteri vermeden okey dediler, olmaz. Şimdi e, arkadaşlar ben bir oylama yapmak istiyorum. Meka, e, acaba bu defteri kime vereceğiz? Gelin hanıma vermemi isteyenler bir alkış yapar mı? Damat beye vermemi isteyenler?
Defteri Sarp'a verin.
Evet. Ee, arkadaşlar ben onları hiç ayrılmamaları ve ömür boyu hep beraber olmaları için defteri ikisine ortak veriyorum. Onur Bey kime vereceğini bilir.
Mekanın sahibine geri veriyorum.
Efendim imza faslına geçelim.
Genç transfer.
Pardon, yukarı çıkmayalım. Hanımefendi.
Onur Bey, Onur Bey. Önce buradayız, sonra şu kameradayız, sonra diğerinde. Tamam mı? Çekiyorum. Buradayız.
Önce burada, sonra buradayız.
Buradayız şimdi. Onur Bey ilk önce bendeyiz. Bas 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 bas.
Ben bir ayak alayım geleyim.
Efendim nikah akdimiz burada tamamlanıyor. Birazdan hep beraber eğlenceye geçeceğiz.
Sarp Bey, bize de güler misiniz? Hep gülüyorum.
Efendim bu güzel çiftimize büyük bir alkış alabilir miyiz lütfen tekrar?